Pan beni yakalayamaz ki, Pan beni yakalayamaz ki, Pan beni yakalayamaz ki.
Şimdi yakalıyorum seni.
Ay, elim sende.
Elim sende, elim sende.
Kaç bakalım, ben seni yakalarım. <laughs>
Yakalasana, yakalasana. Pisi beni yakalasana.
Dikkat et, düşeceksin.
Hı? Ah.
Pan, bir şey oldu mu?
Aa, Fino ne yapıyorsun burada? Merhaba Fino.
Merhaba Pino.
Merhaba.
Pino kim Pan?
Aa doğru ya, sen Fino'yla tanışmamıştın. Fino benim teyze oğlum Pisi. Fino bir çoban.
Çoban mı? O nedir?
Koyun, keçi, inek, manda gibi hayvanları otlatan kişilere çoban denir pisi.
Otlatmak mı? Otlatmak ne demek?
Bu hayvanlar otla beslenirler. Yani karınlarını otla doyururlar ya Pisi.
Evet.
İşte onların karınlarını doyurması için yardımcı oluyor.
Hmm, anladım. Sen yemek yapıp hayvanlara yediriyorsun yani.
<laughs> İlahi Pisi öyle değil.
Bu hayvanlar otçul, yani Pan'ın dediği gibi ot yiyerek karınlarını doyuruyorlar.
Aa.
Bizim gibi tabaktan yemek yemiyorlar.
Ya. Sadece ot yiyorlar yani.
Hmm, evet, benim işim yani çobanların işi de onları ot bulabilecekleri yerlere götürmek ve onların otları yiyerek karınlarının doymasını sağlamak. <laughs> Ya.
Anladım.
Ben onları sabah evlerinden alıyorum, kaybolmasınlar diye bütün gün yanlarında duruyorum ve sağlıklı bir şekilde akşam evlerine gitmelerini sağlıyorum.
Aa, çoban olmak istedim şimdi ben de. Peki bu ne?
Aa, bu teyze oğlu Fino'nun en iyi çaldığı çalgı.
Çalgı mı? Çalgı ne demek?
Müzik aleti yani. Bu bir flüt. Ağza götürülüp nefes üfleyerek çalınan bir çalgıdır flüt pisi.
Ay. Ay. Ay.
Şey, ben pek çalamıyorum tabii. Fino çalsın da dinle.
Guak. Ha?
Harika. Kara karganın kokusunu alıyorum.
Kara karga mı?
Evet kara karga. Bizim yaramazlık yapmayı seven iyi kalpli arkadaşımız.
Guak, benden mi bahsediyorsun Pan?
Merhaba kara karga.
Merhaba Pisi.
Hoş geldin kara karga.
Hoş bulduk Pan.
Seni teyze oğlum Fino ile tanıştırayım karga.
Hmm. Merhaba Pino.
Merhaba.
Ne güzel flüt çalıyordun az önce. Ben flüt sesine bayılırım. <laughs>
Ben de bayılırım. <laughs>
Hemen flüte hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmeliyim. Flüt. Hoş geldin flüt. Kara karga biliyor musun? Pino bir çobanmış. Buraya da koyunlarını otlatmaya getirmiş.
Aa, öyle mi? Ne güzel. <laughs> Ama ben hiç koyun göremiyorum Pisi.
Aa, kara karga doğru söylüyor. Koyunlar nerede Pino?
Ha, aman Allah'ım. Koyunlarım yok. Koyunlarım gitmiş. <laughs> Koyunlarım yok.
Eyvah, koyunlar yok. Ne yapacağız şimdi? Koyunlar kaybolmuş.
Koyunlarım neredesiniz?
Vay benim teyze oğlumun başına gelenler.
Koyunlarım.
Oy oy oy.
Koyunları bulmanın bir yolu olmalı.
Kim bilir nereye gitti koyunlarım.
Benim geldiğim tarafta kimsecikler yoktu.
<laughs>
Bu tarafı doğru alayalım o zaman.
Hı? Burada yoklar.
Burada da yoklar.
Neredesiniz tatlı güzel koyunlar?
<laughs> Canlarım benim, canlarım. Neredeler acaba? <laughs>
Koyunlar neredesiniz yahu? Böyle güzel çoban bırakılıp gidilir mi?
Ben şimdi kime flüt çalacağım? <laughs> Kime? Benim flüt çalmamı çok severlerdi. <laughs> Hepsi, hepsi hemen başıma şişirdi flüt çalınca. <laughs>
Ha? Demek flüt çalınca hepsi başına üşüşürlerdi, öyle mi?
Evet Pisi.
Buldum.
Ne buldun Pisi?
Pino flüt çalacak ve flüt sesini duyan koyunlar da Pino'nun yanına gelecek.
He? Doğru ya. Koyunlarım benim flüt sesime mutlaka gelirler. Ama onlara nasıl duyurabilirim ki? Ya çok uzaktalarsa?
Keşke gökyüzüne çıkıp uçarak her yere yaklaşıp flüt sesini duyurabilsek.
İyi de kediler fareler uçamazlar Pisi.
Ama kargalar uçarlar. Guak ya. Hadi atlayın.
Aha, çok yaşa kara karga, çok.
<laughs>
Sağ ol kara karga.
<laughs>
Pino sen flütünü çal. Biz de aşağıya dikkatlice bakalım guak.
Piko'nun koyunları neredesiniz? Hepimiz çok merak içindeyiz. Haydi çıkın ortaya, sevinelim hepimiz.
Hmm.
Haydi çıkın ortaya, sevinelim hepimiz.
Sanırım işe yaramayacak. Hiçbir yerde yoklar işte, yoklar.
Evet, flüt sesine de gelmediler.
Hemen umutsuzlanmayın. Biraz daha çal Pino. Haydi çıkın ortaya, sevinelim hepimiz. Haydi çıkın ortaya, sevinelim hepimiz. İşte oradalar.
Koyunlarım, koyunlarım.
Evet, oradalar, oradalar.
Bulduk onları, bulduk.
İşte koyunlarım, koyunlarım benim. Koyunlarım, koyunlarım. İşte koyunlarım, koyunlarım benim. Koyunlarım, koyunlarım.
Günaydın Pan.
Günaydın Pisi.
Nereye gidiyorsun böyle elinde sepetle?
Dün ektiğim mantarları toplamaya gidiyorum Pisi.
Mantar mı? O ne Pan?
Şapkası olan bir sebze.
Şapkası olan sebze mi?
Evet, bak tepesindeki şekil şapka gibi.
Doğru. Çok benziyor şapkaya.
Mantarlar bizim için çok faydalıdır Pisi. Pek çok sebze gibi.
Öyle mi?
Mantarın içinde bir sürü vitamin var. Mantar yedikçe o vitaminler vücudumuza giriyor ve bizi hasta edecek mikropları vücudumuzdan kovuyor.
Mantardan aldığımız vitaminler mikropları kovalıyor yani.
<laughs> Evet.
Mantara hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. <laughs> Mantar! Hayatıma hoş geldin mantar.
Mantarla tanıştığına göre toplamaya gidelim hadi.
Hey!
Tarlam, tarlam.
Ha? Aman Allah'ım, buraya ne olmuş böyle?
<laughs> Benim mantarlarım nereye gitti? <laughs> Tarlam, mantarlarım. <laughs> Ne oldu böyle?
Biri tarlayı mahvetmiş.
<laughs> Kim peki?
Bilmem ki.
<laughs> Neden tarlamızı bozdular?
Aklıma bir fikir geldi Pan.
Nedir pisi?
Yeniden tohum ekeceğiz.
Ama başka tohumumuz yok ki.
Dinle beni şimdi. Kürekleri alıp dünkü gibi toprağı kazıp düzelteceğiz.
İyi de niye?
Tarlamızın kimin bozduğunu anlamak için.
Nasıl anlayacağız?
Toprağı düzeltip şu çalının arkasında saklanacağız.
Şimdi anlıyorum galiba.
Bizim tarlamıza dün kim gelmişse bugün de gelir. Böylece biz de kim olduğunu bulacağız.
Harika bir fikir. Hadi hemen başlayalım.
Hadi.
Hmm. Hadi şimdi saklanalım.
Tamam.
Bir bulsam tarlamızı bozanı.
Benim burnum koku almaya başladı bile.
Kim? Kim?
Olamaz.
Oo, harika. Hmm.
Tabii ya. Nasıl aklımıza gelmedi ki? Kara karga girmiş tarlaya.
Olamaz.
Şimdi gösteririm ona ben.
Dur bekle.
Neden?
Bakalım ne yapacak?
Ne yapacak? Koca gagasıyla toprağa kazacak.
Çok güzel görünüyor. Hadi mantarlar hadi. Büyüyün artık ya. Guak.
İşte yakaladım seni.
Tamam yakala diye durdum zaten. Niye yakaladın? Ben hiçbir şey anlamadım Guak.
Aşk olsun sana kara karga.
Tamam aşk olsun aşk olsun da neden olsun? Biriniz bana lütfen açıklayabilir mi Guak?
Bak bak bir de utanmadan neler söylüyor.
Ama kalbimi kırıyorsun Pan Guak.
Kara karga, bu kadarını ben de beklemezdim senden.
Guak guak. Şimdi üşüteceğim guak. Biriniz bana ne olduğunu artık anlatabilir mi guak?
Mantar tohumlarımızı yedin.
Ne? Ne? Oo, mantar tohumlarınızı mı yedim? Bunu nereden çıkardınız guak?
Bizi kandıramazsın kara karga. Dün tarlamızdaki mantar tohumlarını sen yedin.
Ben sizin mantar tohumlarınızı yemedim.
Biz dün Pan'la birlikte buraya mantar ektik. Sabah geldiğimizde tohumlar yok olmuş. Tarla da yerle bir olmuştu.
Sen mantar tohumlarının olmasını beklemeden o koca gaganla bütün tohumlarımızı yemişsin işte.
Ben mantar tohumu filan yemedim guak.
Kim yedi peki?
Kim yiyecek pisi sen de? Tabii ki kara karga. İnkar ediyor.
Ben yemedim diyorum guak. Şimdi beni lütfen bırak.
Asla. Suçunu kabul edene kadar bırakmayacağım seni.
Pan gerçekten kalbimi kırıyorsun. Ben bazen yaramazlık yapabiliyorum doğru. Ama asla yalan söylemem. Yalan söyleyeni de sevmem. Tohumlarınızı ben yemedim diyorsam yemedim yahu.
Çocuklar.
Cucu, kara karganın ne yaptığını görüyor musun?
Biliyorum canım.
Bak Cudu da biliyorum diyor kara karga.
Cucu bir şey söyle lütfen guak.
Çocuklar, bence de mantarlarınızı kara karga yemedi.
Hı? Sahi mi?
Ya ama biliyorum dedin.
Neden üzüldüğünüzü biliyorum demek istedim.
Siz ancak bana bağırın ve bana hiç inanmayın. Guak, guak, guak.
Bırak kara kargayı Pan.
Ben size hiç yalan söylemedim. Yemiş olsam yedim derdim. Ama siz bana hiç inanmadınız. Cucu söylemese de inanmayacaktınız. Guak, çok üzgünüm.
Oo, kara karga çok üzgünüm, haklısın. Çok özür dileriz. Biz sandık ki...
Kargacık, ben şey...
Affet bizi.
Yok yok, ben küstüm size. Küs.
Bir dakika bir dakika. Madem karga yemedi, kim yedi bizim mantarlarımızı?
Önce kara karga sizi affetsin, sonra ben size kim olduğunu söyleyeceğim.
Güzel kara kargacık, tatlı kara kargacık. Lütfen bizi affet. Biz seni çok seviyoruz.
Biz tarlayı öyle görünce, sonra da seni tarlanın içinde görünce. Ama ne diyorum ki ben? Haklısın. Biz gözümüzle görmeden seni suçladık. Hatalıydık. Özür diliyoruz kara karga.
Lütfen bizi affet arkadaşım.
Peki, sizi affediyorum. Çünkü ben sizi çok seviyorum.
<laughs> Güzel karga kara kargam benim.
Ah be, çok şükür.
Biz barıştık, hadi söyle Cucu. Kim yedi mantar tohumlarımızı?
Söylüyorum. Pan'ın akrabaları.
Akrabalarım mı? Ne?
Ay üzülme Pan.
Evet canım. Tarla fareleri dün gelip hepsini yediler. Gözlerimle gördüm. Ama kızmayın onlara. Çok açtılar, ondan yediler.
Hem de akrabalarım yemiş.
Hay Allah. İyi de kara karga nereye gitti?
<laughs> Ben göstereceğim onlara. <laughs>
Bu ne kara karga?
Mantar tohumları.
Yaşasın.
Hadi ağlamayı bırak da yeniden mantar ekelim. Büyüyünce de hep beraber yiyelim. Guak guak guak.
Sen ne kadar iyi kalplisin.
Çok teşekkür kara karga, çok.
Ay durun ha, guak guak, durun durun.
Ha, merhaba Cucu.
Merhaba Pisi. Ne kadar güzel gülüyorsun bugün.
Ay ya. Güzel bir uyku uyudum. Doyurucu bir kahvaltı ettim. Artık oyun oynamaya hazırım.
Hmm, harika.
Oyun oynamak için Pan'ı bekliyorum. Birazdan gelir. Hmm, ona küçük bir şaka yapacağım.
Aman dikkat et de yine telaşlanmasın.
Pan'ı telaşsız düşünemiyorum. Heh, geliyor. Hemen saklanıyorum.
Pisi, pisi. Nerede bu pisi? Gelmedi mi acaba?
Merhaba Pan.
Merhaba Cucu. Pisi'yi arıyorum. Ona anlatmam gereken bir şey var.
Ya ne anlatacaksın, çok merak ettim.
Dün yeni bir oyun öğrendim. Onu anlatacağım. Oynamak için sabırsızlanıyorum. Hı? Kim var orada?
Nerede Pan?
Şurada. Baksana Cucu.
Git bak Pan.
Ben mi?
Evet, ben bir tane Pan tanıyorum.
Aa, evet.
Benim çok sevdiğim Pan cesur olmasını bilir.
Ben mi? Ben de cesaret mi? Hmm, bilemedim.
<laughs> Hadi git bak bakalım orada ne var.
Şimdi pisi burada olsa hemen benimle gelirdi.
Haklısın ama her zaman birlikte olamayabilirsiniz. Bence sen bunu başarabilirsin.
Evet, yapabilirim. Yaparım herhalde.
Bir şey mi dedin canım?
Yok yok, şimdi gidiyorum. Ay.
Ta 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 tam.
Ay. Ay.
Pan, Pan.
Gelme, gelme.
Ha, dursana.
Olmaz, durmam, gelme.
Pan, Pan.
Ay, adımı da biliyor.
Tabii bileceğim, pisiyim ben. İlahi Pan.
Sen miydin pisi?
Kim olacak ki başka?
Ödünü koparttım pisi ama ben sana bunun hesabını sorarım.
Guak, neler oluyor burada?
Kara karga hoş geldin.
Pisiyi gıdıklıyordum. Gel seni de gıdıklayayım.
Guak, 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 guak. Ay!
Tamam kaçma. Gıdıklamayacağım seni.
Pancım bizi hem yordun hem güldürdün.
Ee, şimdi ne yapalım?
Ben oyun oynamak istiyorum.
Ne güzel. O zaman iyi dinle pisi. Ben dün yeni bir oyun öğrendim. Seni de bunun için arıyordum pisiciğim.
Aa ne hoş. Aa, nasıl değil?
Bu oyuna tenis deniyor.
Tenis deniyor demek.
Evet.
Ben biliyorum. Çok eğlenceli bir spordur tenis.
Senin bilmediğin bir şey var mı pisi?
Anlat hadi. Bak kara karga bilmiyormuş.
Tenis iki kişi arasında oynanıyor genellikle. Raket ve top gerekiyor. Amaç topu karşı oyuncunun sahasına, yani oyun alanına düşürmek. Raket topu vurmaya yarıyor. En çok kim sayı alırsa oyunu kazanan o oluyor.
İki kişilik bir oyun yani guak.
İki kişilik olabilir ama bir daha hakem gerekli. Ve sen hakem olabilirsin.
Evet kara karga, sen biraz yukarıdan sahaya bakıp oyunu yönetebilirsin.
Tamamdır. Hadi başlayalım o zaman. Topu gagamla yere bırakacağım. Kimin tarafına düşerse oyunu o başlatacak. Atıyorum.
Harika, başlıyorum.
Ah, ıskaladım.
Bir sayı kazandım pisi. Top atma sırası sende.
Hazır mısın Pan?
Hazırım.
Guak! Doğuştan tenisçiymişsiniz siz ya. Bir sayı da Pan'a yazıyorum. Ve top atma sırası Pan'da.
Ay! Ah!
Guak! İyi misin Pan?
İyiyim, iyiyim.
Hadi başla.
Ah!
Ha?
Ah!
Bugün atar mısın topu Pan?
Hı? Tamam ya, uğraşmayın benimle.
Bir sayı pisiye yazıyorum ve top atma sırası piside.
Of ya, olmadı.
Üzülme Pan, ben çok eğleniyorum.
Ben de çok eğleniyorum Pisi. Önemli olan birlikte oyun oynamamız. Hadi başla.
Biraz hızlı olur musunuz lütfen? Karnım acıkınca bitireceğim oyunu.
<laughs> Oyun süresi kara karganın midesine bağlı.
Midem düdük çalmadan başlayın hadi. Bir sayı pana yazıyorum. Sonucu söylüyorum. İki iki. Beraberesiniz.
Hey, çok heyecanlı.
Bence de bakalım hangimiz kazanacağız.
Kazananın ödülü ne olacak? Guak.
Aa, bunu hiç düşünmedik ki.
Bizim için tenis oynamak ve eğlenmek ödül zaten.
Çok haklısın canım Pan'ım.
Hmm, o halde benden size bir ödül Guak.
Harika. Neymiş ödül?
Oyun bitince birlikte yemek yemek.
Yemeği sen mi yapacaksın? O zaman olmaz.
Hadi hadi başla oyuna. Pana bir sayı yazıyorum. Böylece Pan üç, Pisi iki.
Tebrik ederim seni Pan. Harika oynadın.
Çok teşekkür ederim Pisi. Sen de öyle.
İkiniz de harikaydınız çocuklar. Hadi şimdi yemeğe.
Hmm, benim de karnım acıktı. Yorulduk galiba.
Haklısın. Ben de çok yoruldum.
Bize ne yedireceksin kara karga?
Guak. Çok sevdiğim bir sebze yemeği yedireceğim size. Guak.
Ben sebze yemeye bayılırım.
Günün yemeği enginar.
Aa, ben daha önce enginar yemedim hiç.
İşte bu bir enginar Pan.
Enginar çok lezzetli bir sebzedir. Karaciğerimiz için çok faydalıdır. Sonra tuvaletimizi de rahat rahat yapmamızı sağlıyor. Midemize iyi gelir.
Mutlaka yemeliyiz yani Pan.
O halde enginar için hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmek istiyorum. Enginar! Hayatıma hoş geldin enginar.
Herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Enginara mı? Mantara mı? Bezelyeye mi? Evet doğru, enginara. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir bezelye çizin. O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi. Sever öper herkesi, işte pisi pisi.